Hoş geldiniz. Burası ilk izlerden sonsuza. İnsanlığın en eski sırlarını birlikte keşfettiğimiz yer. Bugün sizi Mezopotamya'nın derinliklerine, Asur'un kehanetler ve büyü ile şekillenen dünyasına götüreceğiz. Eğer tarihin gizemli yönlerini seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir kral, gecenin karanlığında huzursuzca uyanır. Gördüğü rüya onu derinden sarsmıştır. Devasa bir yılan, tahtının etrafında dolanıyor, ona fısıldayan hayaletimsi figürlerse yaklaşan bir felaketi haber veriyordur. Ama bu ne anlama geliyor? Asur'da bir kral sadece ordularıyla değil, tanrıların mesajlarıyla da yönetirdi. Çünkü Asurlulara göre, hiçbir olay rastgele gerçekleşmezdi. Bir savaşın kazanılması, bir hastalığın yayılması, hatta bir fırtınanın kopması bile ilahi bir mesajın parçasıydı. Asur'un görkemli saraylarında, tapınaklarında ve karanlık ritüel odalarında kehanetler okunur, büyüler yapılırdı. Krallar ve halk, geleceği öğrenmek, tanrıların onlara ne anlatmak istediğini anlamak için bu yöntemlere başvururdu. Peki, bu nasıl mümkün oluyordu? O dönemin insanları gerçekten de geleceği görebiliyor muydu? Yoksa tüm bunlar, korku ve inançların şekillendirdiği bir illüzyondan mı ibaretti? Bu videoda Asur'un gizemli dünyasına adım atacağız. Kehanet yöntemlerinden büyü ritüellerine, kötü ruhlarla mücadeleden ölüm inancına kadar. Asurluların doğaüstü güçlerle nasıl iç içe yaşadıklarını keşfedeceğiz. Öyleyse Mezopotamya'nın derinliklerine, tarih boyunca insanlığın en büyük meraklarından biri olan geleceği görme çabasına birlikte dalalım. İlk olarak, Asurluların kehanet sanatına bakalım. Tanrılar gerçekten konuşuyor muydu, yoksa kehanetler sadece birer manipülasyon aracı mıydı? Bir gece gökyüzünde aniden beliren bir kuyruklu yıldız, yanan bir tapınak, düşlerde görülen devasa bir sel. Bunların hepsi tanrıların insanlara gönderdiği mesajlar olabilir miydi? Asurlular için dünya, ilahi güçlerin yönettiği ve kontrol ettiği bir yerdi. İnsanların kaderi, tanrıların isteğine bağlıydı. Ve tanrılar, bazen rüyalarla, bazen doğadaki işaretlerle, bazen de hayvanların iç organlarıyla mesajlarını gönderirdi. Asurlular bu işaretleri görmezden gelemezdi. Çünkü yanlış bir karar, tüm krallığın yıkımına neden olabilirdi. Asur kralları, büyük kararlar almadan önce tanrıların mesajlarını anlamaya çalışırdı. Özellikle savaşlar, tarımsal üretim, kıtlık veya taht değişimi gibi büyük olaylar öncesinde rahiplere danışmak bir zorunluluktu. Bu kehanet sanatları, rastgele ortaya çıkmış şeyler değildi. Nesilden nesile aktarılan bilgilerin derlendiği özel tabletler vardı. Bu tabletlerde, geçmişte görülen işaretler ve bunların sonuçları kaydedilmişti. Böylece kehanetler daha bilimsel bir sistem haline getirilmişti. Asurluların en yaygın kullandığı kehanet yöntemleri şunlardı. Astral kehanet, karaciğer kehaneti ve rüya kehaneti. Astral kehanet, Asur rahipleri gece boyunca tapınak çatılarında oturup gökyüzünü izlerdi. Eğer ay soluk bir renkteyse veya yıldızlar garip bir şekilde dizilmişse, bunun bir felaketin habercisi olduğuna inanılırdı.
Güneş tutulmaları özellikle uğursuz kabul edilirdi. Bu yüzden Asur kralları, bir güneş tutulması yaklaştığında, tahtına geçici bir kral oturturdu. Gerçek kral bir köşeye çekilir, tutulma bitene kadar sahte kral yönetime geçerdi. Eğer tanrılar gerçekten öfkelenirse, sahte kralın ölümüyle yatıştırılacağı düşünülürdü. Karaciğer kehaneti ise hayvanların iç organlarından geleceği okumaktı. Bir savaş öncesi kral, bir boğanın kurban edilmesini emrederdi. Rahipler, hayvanın karaciğerini dikkatle incelerdi. Eğer karaciğerde anormal bir şişlik varsa, savaşın kaybedileceği düşünülürdü. Eğer karaciğer düzgünse, tanrıların krala zafer vaat ettiği sonucuna varılırdı. Bilim insanları, Asurluların karaciğer kehaneti konusunda o kadar sistematik olduklarını, hatta kil tabletlerde farklı karaciğer şekillerinin anlamlarını içeren rehberler bulunduğunu keşfettiler. Rüya kehanetinde uyku sırasında gelen mesajlar yorumlanırdı. Rüyalar, tanrıların doğrudan insanlara konuştuğu en önemli yöntemlerden biriydi. Bir kral, savaşa girmeden önce rahiplerden rüya görmesi için özel ritüeller yapmasını isteyebilirdi. Eğer rüyasında tanrılardan biri ona bir kılıç uzatıyorsa, savaş onun için zaferle sonuçlanacaktı. Ancak bazen kötü rüyalar da görülürdü. Eğer bir kral, rüyasında sudan gelen bir alev görürse, bu büyük bir felaketin habercisi sayılırdı. Bu durumda büyücüler ve rahipler, bu kötü alameti yok etmek için özel ritüeller düzenlerdi. Modern bilim, bu kehanetlerin tamamen batıl inançlardan mı ibaret olduğunu yoksa psikolojik ve sosyal bir etkisinin olup olmadığını araştırıyor. Astral kehanetler, gerçekte astronomik olayları gözlemlemenin bir yolu olabilir. Örneğin, Asurlular gökyüzünde belirli yıldız dizilimlerinin yaklaşan mevsimleri belirleyebileceğini fark etmiş olabilirler. Karaciğer kehaneti, o dönem için bir tür biyolojik analiz olarak düşünülebilir. Eğer bir bölgedeki hayvanların çoğunun karaciğerinde hastalık belirtileri varsa, bu, salgın hastalıkların yayılacağını gösteriyor olabilir. Rüya kehanetleri, psikolojik olarak bireyleri yönlendiren bir yöntem olabilir. Krallar, rahiplerin söylediklerine göre hareket ettiklerinde daha büyük bir özgüven kazanmış olabilirler. Bilim insanları, bu uygulamaların ilkel gözlem ve psikolojik yönlendirme tekniklerinin bir karışımı olduğunu düşünüyor. Ancak Asurlular için bu kehanetler, doğrudan tanrıların sözleri olarak kabul edilirdi. Asurlular için kader, tanrıların elindeydi ve gelecek kehanetlerle öğrenilebilirdi. Ancak bu kehanetlerin gerçekte nasıl bir etkiye sahip olduğunu kesin olarak bilemiyoruz. Peki, kehanetlerin yeterli olmadığı durumlarda Asurlular ne yapıyordu? Eğer bir felaket kapıdaysa, tanrıların gazabını nasıl yatıştırıyorlardı? Kadim Mezopotamya'da yaşasaydınız, geleceğinizi öğrenmek ister miydiniz? Hangi savaşın kazanılacağını, hangi kralın hüküm süreceğini, kimin hayatta kalıp kimin öleceğini bilmek.
Asurlular için kehanet ve büyü, yalnızca bir inanç değil, devletin işleyişinde kritik bir araçtı. Şimdi Asur uygarlığının mistik dünyasına dalacağız. Kahinlerin yıldızları okuyarak verdikleri kararları, büyücüler tarafından yazılan tılsımları ve kötü ruhlarla mücadelede kullanılan muskaları keşfedeceğiz. Asur inanç sisteminde büyü ve kehanetler, yalnızca bireylerin değil, kralların ve orduların kaderini belirleyen güçlü bir araçtı. Ancak Mezopotamya'da, kehanetler kadar önemli olan bir diğer unsur da büyü ve muskalarla kötü ruhları kovmaktı. Çünkü Asurlular, dünyada yalnızca tanrıların ve insanların değil, aynı zamanda kötü ruhların da dolaştığına inanıyorlardı. Asur mitolojisinde, insanlara zarar veren, hastalık getiren ya da felaketlere yol açan kötü ruhlar ve cinler vardı. Bunların en korkulanlarından biri Lameşto adlı dişi şeytandı. Özellikle hamile kadınlara ve bebeklere musallat olduğu düşünülen bu varlık, doğum sırasında anneleri öldürebilir, yeni doğan çocukları kaçırabilirdi. Bir diğer korkulan varlık ise Pazuzu'ydu. Başında boynuzları, aslan gibi keskin dişleri ve kartal pençeleri olan bu korkutucu ruh, Asur dünyasında hem korkulan hem de ilginç bir şekilde koruyucu bir figürdü. Kötü ruhlarla mücadele etmek için Pazuzu tasvirleri evlere ve beşiklere asılırdı. Bir tür kötü ruhu, daha büyük bir kötü ruhla kovma inancı hakimdi. Asurlular, kötü ruhlardan korunmak için çeşitli büyüler ve muskalar kullanırdı. Kil tabletler üzerine kazınan büyülü metinler, tılsımlı heykelcikler ve özel dualar, insanların kötü ruhlardan ve lanetlerden korunmasına yardımcı olurdu. Anneler, çocuklarını korumak için Lameştu'yu uzak tutan muskalar takardı. Pazuzu figürleri, eve ya da tapınaklara yerleştirilerek hastalıkların ve felaketlerin engellenmesi sağlanırdı. Rahipler tarafından yazılan büyü metinleri, okunarak insanların üzerine üflenirdi. Bu duaların kötülükleri uzak tuttuğuna inanılırdı. Asurlularda büyü işleriyle ilgilenen özel bir sınıf vardı, Eşipu ve Asu. Eşipular kötü ruhları kovmak, lanetleri kaldırmak ve büyüler yapmakla sorumlu rahiplerdi. Asular ise daha çok bitkilerle ve doğal ilaçlarla hastalıkları iyileştirmeye çalışan şifacılardı. Asur kralları bile zaman zaman büyücülerden yardım alırdı. Örneğin, bir kral hastalandığında, rahipler ve büyücüler onun üzerine büyü okuyarak hastalığının nedeninin bir ruh mu, yoksa bir tanrının gazabı mı olduğunu anlamaya çalışırdı. Asur'da belirli zamanlarda kötü ruhları uzaklaştırmak için büyük ritüeller düzenlenirdi. Bu ritüellerde rahipler, tapınaklarda kurbanlar sunar, dualar okur ve ateş ritüelleri gerçekleştirirdi. Ölülerin ruhlarını yatıştırmak için de özel seremoniler yapılırdı. Asurlular için kehanetler, büyü ve kötü ruhlarla mücadele, yalnızca dini bir ritüel değil, aynı zamanda günlük hayatlarının ayrılmaz bir parçasıydı. Bir Asur kralı, yalnızca güçlü bir orduya sahip olduğu için değil, tanrıların ve büyücülerin desteğini aldığı için güçlü olduğuna inanıyordu. Ancak ne kadar güçlü büyüler kullanılırsa kullanılsın, ne kehanetler ne de tılsımlar Asur'un kaçınılmaz çöküşünü engelleyebildi.
Asurlular için ölüm, yalnızca bir son değil, farklı bir dünyaya geçişti. Ancak bu geçiş, herkes için kolay ve huzurlu olmayabilirdi. Onlara göre ölümden sonra ruhlar, Aralu veya Kur adı verilen karanlık bir yeraltı dünyasına giderdi. Burası, Sümer ve Babil inanışlarındaki gölge dünya kavramıyla benzerdi, susuz, karanlık ve ruhların çaresizce dolaştığı bir yer. Ancak bir fark vardı. Asurlular, ölümden sonra ruhların huzurlu olup olmamasının, geride kalanların onlar için yaptığı ritüellere bağlı olduğuna inanırdı. Eğer bir ölüye gereken saygı gösterilmezse, ruhu huzursuz olur ve dünyaya geri dönerek yaşayanlara musallat olurdu. Asurlular, ölülerine özel bir özen gösterirdi. Cenaze törenleri, yalnızca bedeni toprağa vermekten ibaret değildi. Ölen kişinin ruhunun rahat etmesi için belirli aşamalar vardı. Bedene özel kokular sürülür, böylece kötü ruhlar uzak tutulurdu. Soylular için büyük mezar odaları hazırlanırken, halktan biri genellikle basit bir taş lahitte defnedilirdi. Ölüler, su ve ekmek gibi yiyeceklerle anılırdı. Çünkü yeraltı dünyasında yaşayan ruhların en büyük sıkıntısı açlık ve susuzluktu. Eğer bir aile, ölülerine düzenli olarak su ve yiyecek sunmazsa, o ruh gazap dolu bir varlık olarak dünyaya dönebilirdi. Asurlular, bazen kötü ruhların dünyaya döndüğüne inanırdı. Bu ruhlar, Edimi olarak adlandırılırdı. Edimiler, genellikle ölümü doğal olmayan veya düzgün gömülmeyen kişilerin ruhlarıydı. Eğer bir ruh, ölümden sonra huzur bulamazsa, yaşayanları hastalıklara, felaketlere ve kötü olaylara sürüklerdi. İşte tam da bu yüzden, ölülerin huzur içinde kalması için rahipler ve büyücüler özel dualar okur, tılsımlar ve muskalar kullanılırdı. Eğer bir ruhun geri döndüğüne inanılırsa, onun için arınma ritüelleri yapılır ve evler tütsülerle temizlenirdi. Asurluların ölümle ilgili inancında en önemli tanrılardan biri Nergal'di. Yeraltı dünyasının hükümdarı olan bu tanrı, hem cezanın hem de dengenin simgesiydi. Onun krallığında herkes eşitti, krallar, savaşçılar, köylüler. Ölümden sonra herkes aynı karanlık kaderi paylaşıyordu. Ancak Nergal yalnızca bir ceza tanrısı değildi, aynı zamanda ölümden sonra huzur bulan ruhların koruyucusuydu. Eğer bir kişi doğru ritüellerle uğurlanırsa, onun ruhu Nergal'in diyarında daha az sıkıntı çekerdi. Asurlular, ölümden sonra yaşamın kaçınılmaz olduğuna inanıyordu. Ancak bu yaşam, dünya üzerindeki davranışlara ve ölümden sonra yapılan ritüellere bağlıydı. Ruhlar, huzur içinde uyuyabilir ya da yaşayanlara musallat olabilirlerdi. Bu yüzden Asurlular için ölüm, sadece bir son değil, yaşayanlarla ölüler arasında süregelen bir ilişkiydi. Belki de tam da bu nedenle, tarih boyunca ölümle ilgili bu kadar çok ritüel ve inanış şekillendi. Bütün bu anlattıklarımız, Asur inanç sisteminin ne kadar derin ve karmaşık olduğunu gösteriyor.
Asurlular, yalnızca fetihleri ve savaşlarıyla değil, aynı zamanda ruhlar, kehanetler, büyüler ve ölümden sonraki yaşam hakkındaki düşünceleriyle de tarihe iz bıraktılar. Peki, bu inanç sisteminin bu kadar güçlü olmasının nedeni neydi? Asurlular, yaşamın kontrol edilemez güçler tarafından şekillendirildiğine inanıyordu. Geleceği önceden bilmek, ruhları yatıştırmak, tanrıların gazabından korunmak için sürekli olarak ritüeller düzenliyor, kehanetler aracılığıyla henüz yaşanmamış olayları öğrenmeye çalışıyorlardı. Onlar için ölüm, sadece bir son değil, aynı zamanda tanrıların belirlediği bir kaderin parçasıydı. Tanrıları memnun edenler ödüllendirilecek, ihmal edenler ise ölümlerinden sonra bile huzur bulamayacaktı. Bu yüzden krallar ve halk, ölülerin ruhlarını yatıştırmak, onları mutlu etmek için mezar ritüelleri gerçekleştiriyordu. Ancak en önemli soru şuydu. Asurluların ölümden sonraki yaşam hakkındaki inançları gerçekten doğru muydu? Onlar için ölüm, yalnızca başka bir diyara yapılan bir yolculuktu. Belki de geride bıraktıkları yazıtlar, onların seslerinin sonsuza kadar yankılanmasını sağladı. Ancak biz bugün, tarih boyunca tekrar edilen aynı soruyla baş başayız. Ölüm gerçekten bir son mu, yoksa yeni bir başlangıç mı? Asurluların mirası ve günümüze etkisine gelirsek, Asur inançları sadece Mezopotamya ile sınırlı kalmadı. Binlerce yıl sonra bile, onların ritüellerinin izleri farklı kültürlerde yaşamaya devam etti. Kötü ruhlardan korunmak için muska taşıma geleneği, evlerin girişine koruyucu semboller çizme alışkanlığı, ölülerin ardından yapılan anma törenleri ve sunaklar. Tüm bunlar, Mezopotamya'nın derin köklerinden bize miras kalan uygulamalardan sadece birkaçı. Bugün bile, farklı inanç sistemleri içinde benzer temalar görüyoruz. Ölüler için dualar okumak, kabir ziyaretleri yapmak, büyü ve kehanetlerle geleceği öğrenmeye çalışmak. Tüm bunların kökeni, belki de binlerce yıl öncesinde, Asur ve Mezopotamya'nın mistik inanç dünyasında yatıyor olabilir mi? Eğer bu video ilginizi çektiyse, kanalımız, İlk İzlerden Sonsuza'yı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olun ve bildirimleri açın.